Evet sevgili dostlar, hayırlı akşamlar dilerim. Bu gece çok ünlü Tarım Bakanlığı'ndan çok uzman bir gıda mühendisi aramızda olacak. Evet, ben şimdi canlı yayını yeni açtım. Biraz sonra kendisini göreceğim ve istek atacağım. Evet, bakalım. Evet, şimdi davet attım.
Evet.
Evet Aysun Hanım. Evet değerli dostlar, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Güzel bir bayram bizi kucaklayacak çok yakında. Tanımayanlar için adım Devrim Hamaratlar. Medirevo yani Medical Revolution, Medikal Devrim Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bor elementini efsaneleri oluşturan, hani tüm sosyal medyada, filmlerde dair konu olan, hatta trilyonlarca dolarlık bir servete sahip olduğu söylenilen bor elementini, o bildiğimiz kaya parçasını yağda çözüp hem beslenme destek, hem kozmetik hem deterjanda birleştiren bir bilim teknoloji şirketiyiz. Ve medikal keneviri, kanabis sativa ile bor elementini birleştiren de bildiğimiz kadarıyla tek şirketiz. Evet, şimdi uzun zamandır, son 4-5 yıldır hayatımıza bir takviye edici gıdalar, beslenme destek ürünleri, işte supplement diyenler var. Hayatımıza böyle paldır küldür girdi. Covid'de D vitaminini duyduk, karvakrolü duyduk, doğanın gücünü keşfettik. Bu mucizesini yaşadık ve kulaktan kulağa yayıldı. Ve ta ninelerimizin, dedelerimizin, babaanne, anneannelerimizin sandığında kalmış o önemli doğal mucizelerin tariflerini tekrar çıkarmaya başladık. Ve dünyada da fonksiyonel tıp, holistik tıp, alternatif tıp ya da farklı tıp alanları da netleşti. Yüzyıllardır beri olan bu tıp alanları bu son 4-5 yıldır çok daha fazla ön çıktı.
Tabii herkes de bize soruyor. Fonksiyonel tıp nedir? Alternatif tıp nedir? Takviye edici gıda nedir? Takviye edici gıda belgesi olur mu? Gerçekten bunu hangi bakanlık verir? Bu bakanlık ne derecede yetkilendirmiştir firmaları? Bunun gibi yüzlerce, binlerce soruyu biz her gün uzmanlar olarak alıyoruz. Evet, medyada, yazılı ve görsel medyada her gün neredeyse birçok ünlü doktor çıkıyor, takviye edici gıdalardan bahsediyor. Şimdi bu gece çok ünlü bir konuğum var. Hem de kendisi yetkili. Tarım Bakanlığı'ndan gıda mühendisimiz Sayın Aysun Akçalı aramızda olacak. Evet, iyi akşamlar Aysun. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi akşamlar Devrim Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok heyecanlıyım ben.
İyiyiz vallahi. Bomba gibiyiz. Vallahi artık Covid'de yan yana gelmeye gelmeye bu ekranlara alışır hale geldik. İnşallah çok da alışmayız. Hep beraber böyle daha büyük böyle mega toplantılar yapmış oluruz.
İnşallah o günlerde gelecek.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz.
Çok iyi.
Çok iyiyiz, evet. Mucize ötesiyiz diyelim. Harikayız. Güzel bir Haziran ayı geçirdik. Çok güzel bir dönemdi. Temmuz'a başladık. Artık buralar çok sıcak biliyorsunuz. Güzel geçiyor, iyi geçiyor. Teşekkür ederim bu arada. Ünlü dediniz, estağfurullah. Rica ederim. Böyle ben kendimi kısaca bir tanıtayım isterseniz.
Vallahi biz çok, evet lütfen, biz çok onur duyduk ve gurur duyduk sizin gibi bir üstadın aramızda olmasından. Birebir her dinleyene, ve bunu biz kaydedeceğiz, her dinleyecek olana da gerçekten doğru ve resmi bilgiyi sizin ağzınızdan dinlemek için.
Rica
Buyurun, hem sizi tanıyalım hem de benim 5 soru 5 cevap artık meşhur dizilere başlayacağız, soru cevap dizilere. Buyurun.
İnşallah böyle güzel bir çalışma olacak, güzel bir proje olacak. Bunu bizimle paylaştığınız için öncelikle çok teşekkür ederiz. 6 aylık bir projeydi. Bu önceden belirlemiş olduğumuz bir projeydi. 5 soru ve 5 cevap. Evet, ben Aysun Akçalı, gıda mühendisiyim. Kamu personeliyim. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda çalışıyorum. Evliyim, 2 çocuğum var. Bir kız bir erkek olmak üzere. Adana'da yaşıyorum. Sıcak bir memleketten tüm Türkiye'deki dostlara, arkadaşlara selam ve sevgilerimi gönderiyorum buradan. Bizimle bu akşam birlikte olan herkes iyi ki geldi, hoş geldi. Güzel bir yayın olmasını diliyorum öncelikle.
Böyle bugün çok heyecanlıyım.
Süper.
Dediğim gibi güzel bir konuya değineceğiz. Benim kendi mesleğim olan ve özel ilgi alanım olan aslında yıllardan beri takviye edici gıdalar hakkında dilim döndüğünce umut ediyorum ki güzel bilgiler paylaşacağım sizinle.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ne demek üstadım? Sizin zaten hem uzman olduğunuz hem de mesleğiniz bu. Evet, hemen ilk soruma başlıyorum. En önemli soru.
Evet,
Takviye edici gıda nedir?
takviye edici gıda nedir? Evet, modern yaşam tarzımızla birlikte onların getirdiği alışkanlıklar, yoğun çalışma şartlarımız, yoğun stres altında bulunmamız nedeniyle pek çok kişi sağlıklı ve dengeli beslenmiyor maalesef. Bunları göz ardı ediyoruz. İnsanlar normal beslenmeyi takviye etmek amacıyla günlük enerjilerini hissetmek amacıyla, kendilerini zinde hissetmek amacıyla yeterli derecede dengeli ve sağlıklı beslenemediklerini düşündükleri zaman vitamin ve mineralleri dışarıdan almak suretiyle bağışıklık sistemlerini güçlendirmek istediklerinde takviye edici gıda kullanımına başvuruyorlar. Peki gelelim bu takviye edici gıdayı bu kadar söylüyoruz. Nedir? Takviye edici gıda Tarım ve Orman Bakanlığı mevzuatları çerçevesinde onun kanun ve yönetmelikleriyle belirlenmiş Türk Gıda Kodeksi takviye edici gıdalar tebliğine göre şöyle bir tanımı var. Diyor ki takviye edici gıda normal beslenmeyi takviye etmek amacıyla günlük dozu belirlenmiş ürünler. Bunlar mineraller, lifler, karbonhidratlar, protein, yağ asidi, amino asit gibi besin öğelerinde çeşitli formlarda hazırlanıyor. Bu formlar yumuşak kapsül şeklinde, tablet şeklinde, içilebilir yağlar formunda, toz saşı şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Takviye edici gıdalar normal beslenmemizin yerine asla geçmez, ilaç değillerdir.
Doğru.
Kişilerin günlük ihtiyaçlarını karşılamak ya da mevcut vücutlarında bulunan zamanla da yaşa bağlı olarak zamanla azalan mineralleri desteklemek amacıyla dışarıdan aldıkları ürünlerdir. Hiçbir hastalığı tedavi etmez, zayıflatmaz, böyle bir özelliği yok. Takviye edici gıdaların Ve bununla ilgili zayıflatır, işte ilaç olarak yayın yapan ve tanıtımlarını yapan firmalar aslında bu noktada yanlış yapıyorlar. Takviye edici gıdaları kısaca böyle özetleyebiliriz.
Evet, süper, çok iyi bir özet oldu. Aynı zamanda ben de not alıyorum. Sonunda da özetleyeceğim. Gerçekten çocukluğumuzdaki domatesin kokusunu hatırlarım. Şimdikiyle bayağı bir uzakta. Ya da çocukluğumuzdaki hani yediğimiz, içtiğimiz şeyler daha doğaldı. Tabii bu kadar fabrika yoktu, asit yağmurları yoktu veya bu kadar kimyasallar, gübreler olmadığı için. Bir de eski yeme alışkanlığımız artık biraz daha modern yeme alışkanlığı. Yani fast foodlara, şekerlemelere, bisküvilere yönlendiği için vücut gerçekten ihtiyacı olan mineral vitaminleri bazen tam alamıyor. Aslında çok güzel bir şey söylediniz. Bu bir ilaç değildir. Biz vücuda gereken bir eksiklik varsa o desteği takviyeci gıdalarla verilmesi tavsiye edilir, önerilir. Böylece vücut kendi görevini yapar aslında. Vücudun bağışıklık sistemi kuvvetli olunca her türlü zorluktan başa çıkabiliyor. Evet, gelelim ikinci soruya. Takviye edici gıdaların gıda mevzuatında yeri var mıdır? Nedir?
Evet, takviye edici gıdalar biraz önce de bahsettiğim gibi gıda mevzuatında yeri var. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından çıkarılan Türk Gıda Kodeksi'nde takviye edici gıdaların üretimi, piyasaya arzı, ithalatı ile ilgili bir yönetmelik bulunmakla birlikte aynı zamanda asgari teknik ve hijyenik koşullarda nasıl üretileceğini, ürün özelliklerini anlatan da takviye edici gıdalar tebliği bulunmaktadır.
Süper.
Bakanlık tarafından takviye edici gıda üretecek olan firmalara gıda onay numarası verilir. Her üretim yapacak olan firma bu onay numarasını almak zorundadır. Ve bakanlığın internet sayfasında, resmi internet sayfasında takviye edici gıda üreten firmalara ait bilgileri bulabilirsiniz.
Süper. Aynen dediğiniz gibi değerli dostlar, hani bu konuyu merak edenler takviye edici gıdaların mevzuatı, gıda mevzuatını onaylayan kuruluş Tarım Bakanlığı'dır. Bazen bize hep sorarlar, Sağlık Bakanlığı'ndan onayınız var mı? Hayır, mevzuatta Tarım Bakanlığı bunu onaylar. Eğer ilaçsa Sağlık Bakanlığı onaylar.
Evet.
Böyle ciddi bir ayrım var. Ama bir taraftan da kozmetiklerde ürün takip sistemi ÜTS kaydını da Sağlık Bakanlığı yapar kozmetiklerde. Bunu bir ayırt etmek istiyoruz. Çok çok önemli.
Evet.
Evet ve merak edenler, bu takviyeci gıda numarası, onay numarası çok önemli arkadaşlar. Eğer kullandığınız firmanın ürününden bir şüpheniz varsa Girin internete, girin araştırma motorlarına, takviye edici gıda sorgulama diye yazdığınız zaman devletimizin ekranı çıkıyor. İlgili firmayı yazdığınız zaman görüyorsunuz. Var mı, yok mu? Bu kadar da basit aslında. Devletimiz bu kadar da şeffaf bu konuda, Tarım Bakanlığı. Evet, gelelim diğer soruya. Şimdi son yıllarda fonksiyonel gıda, takviye edici gıda, şimdi böyle kavramlar gelişmeye başladı. Hatta bir sonraki sohbetlerde yine 5 soru 5 cevapta holistik, fonksiyonel tıp, holistik tıp, böyle çok enteresan, güzel kelimeler çıkmaya başladı. Biz bunlara aşinayız. Tüketiciler bunu bilmiyor olabilir. Fonksiyonel gıda nedir? Takviye edici gıdayla fonksiyonel gıda arasındaki fark nedir? Fark var mıdır?
Evet, şöyle fonksiyonel gıda 1991 yılında Japonya'da belirli sağlık kullanımına yönelik gıdalar tanımı ortaya çıkmış. Bunu da neden çıkartmışlar? Sağlık harcamalarını düşürmek maksadıyla. Japonya Sağlık Bakanlığı demiş ki bir fonksiyonel gıdayı şöyle tanımlayabiliriz demiş. Belirli sağlık durumu için kullanılan gıdalar. Daha sonra tabii ki yıllar ilerledikçe, 91 yılından sonraki zamanlarda ilerledikçe FAO yani Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü de yine fonksiyonel gıdalar için bir tanım yapmış. O da şöyle söylemiş. Fonksiyonel gıdalar normal bizim alışılagelmiş gıdalarımıza benzer görünmeli. Temel besleyici fonksiyonlarına ek olarak biyolojik olarak olan aktif ve kronik hastalıkların riskini azaltmada potansiyeli olan ve günlük beslenmenin bir parçası olabilecek gıdalar olarak tanımlamışlar bunu.
Çok hoş.
Fonksiyonel gıdalar aslında bir günlük beslenmenin yerine geçebilecek, bir öğünün yerine geçebilecek gıdalar. Beslenme ihtiyaçlarını karşılamanın ötesinde insanların fizyolojisine, metabolik fonksiyonlarına ek olarak onların hastalıklarını azaltmada, onları sağlıklı bir yaşama kavuşturma konusunda etkinlik gösteriyorlar ve gıda bileşenleri olarak tanımlanıyor. Özel amaçlı gıdalar da diyebiliriz aslında fonksiyonel gıdayı. Biz özel beslenme amaçlı gıdalar diyebiliriz. Bu fonksiyonel gıdalar çeşitli hastalıkları korunmada da faydalı. Kalp ve damar hastalıkları, yüksek tansiyon, diyabet, kronik bronşit gibi. Bunlar bir hap, bir kapsül ya da bir besin takviyesi şeklinde değil, zenginleştirilmiş ve içeriği arttırılmış gıdalar olduğu gibi meyve sebzeler de söyleyebiliyoruz. Takviye edici gıdalarla da arasındaki fark bu. Takviye edici gıdalar normal beslenmenin yerine geçmez. Vücudumuzdaki eksik vitamin ve mineralleri tamamlama yoluna gider. İlaç değildir. Fonksiyonel gıdalar da ilaç değildir. Ama onlar bir besindir. Örnek olarak eğer bağırsaklarda bir sorun varsa probiyotik yoğurtlar çok fazla gündemdedir biliyorsunuz. Probiyotik yoğurt bir fonksiyonel gıdadır örneğin. Ya da bebeklerin bağırsaklarında alerji yapmasın diye onlara hidrolize protein eklenmesi de mamalarına. Bu da bir fonksiyonel gıdadır. İkisinin arasında böyle bir ayrım vardır. Takviye edici gıdalar besin öğeleridir. Fonksiyonel gıda tam bir besindir.
Süper. Gerçekten bu çok net oldu. Çünkü hep bir karışıklık vardı. Bu programı seyreden ve seyredecek olanlar bunu artık çok daha net uzmanından anlamış, duymuş oldu. Evet, şimdi dördüncü sorum. Takviyeci gıdaların günlük alım miktarları nasıl belirleniyor? Kim belirliyor?
Günlük alım miktarları yine bizim kanun ve mevzuatlar çerçevesinde belirleniyor. Türk Gıda Kodeksi'ndeki yönetmelik ve tebliğde, özellikle takviye edici gıdalar tebliğinde bunlar belirleniyor. Günlük alım miktarı da yaşa göre değişiyor. Bebek ve 4 yaşın altındaki çocuklar için takviye edici gıdalar üretilemez, piyasaya sunulamaz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. 4 yaşın altındaki çocuklar için takviye edici gıda kullanımı doğru değil. Bakanlık buna izin vermiyor zaten. Şöyle söyleyelim, takviye edici gıdalardaki sadece tebliğde yer alan vitamin ve minerallerin belirtilen formlarda kullanılması ve bunların da günlük maksimum limitleri yine tebliğe uygun olmalı. Bunların hepsi tebliğde açıkça yazıyor. Üretici firmalar bu konuyu biliyorlar zaten. 11 yaş ve üzeri bireyler için de yine etiketleme yönetmeliğimiz var. Etiketleme yönetmeliğindeki beslenme referans değerleri baz alınıyor. Onların %15'i kadar bir miktar kullanılabiliyor. 4 ile 10 yaş grubu arasında da 4 ile 10 yaş grubu arasında da 11 yaş üzerinde verilen referans değerinin yarısı alınıyor. Bu kadar.
Evet.
Bunu kullanıyoruz.
Yine
Takviye edici gıdaları normalde 11 yaş ve üzerine öneriyoruz ama 4 ile 10 yaş arasında kullanımı da yarı ölçü olarak kullanılabilir.
kesinlikle çok önemli bilgiler bunlar. Gerçekten değerli dostlar, değerli izleyenler, Türkiye dünya standartlarında o referans aralıklarına uyar ve ilgili şirketleri de yönetmeliklerle kontrol eder ve ona göre izin verir. Bugün bir takviyeci gıda belgesi almak, hani gittim Tarım Bakanlığı'na hemen başvurdum alınacak bir şey değil. Şimdi bir takviyeci gıdanın içinde, hani biraz açmak isterim izninizle üstadım, bilmeyenler olabilir. Varsayalım 10 tane Ayrı vitamin minerallerden var.
Tabii.
Onunun da bu referans aralığına uymak zorunda. Bir de şimdi hani bir kekik diyoruz. Kekiğin binlerce türü var. Yani hepsinin Latince farklı isimleri var. Bunların da doğru aralıkta olması lazım. Artı birbirlerinde olan etki tepki mekanizmaları çok önemli. Bunu Tarım Bakanlığı'ndaki gıda mühendisleri, uzmanlarımız çok iyi biliyor. O referans aralığına uyacaksınız ve dünya standartlarında olacaksınız. Bunun analizini verebilecekseniz belgeli uluslararası standartta, hani içine onu bunu koydum, hadi bana sayın devlet bir belge ver değil. Hepsi analizle, raporla devletimiz ilk başta ön incelemeye alır. Eğer buradan geçerseniz ayrıca şişe, kapak, malzeme, üzerindeki etiket, üzerindeki yazılar punto harflere kadar, yani yazının büyüklüğüne kadar devletimiz inceler, onayladıktan sonra ve bunun da bazı bedelleri var. Bu bedelleri de yatırdıktan sonra bir süre beklersiniz, ondan sonra bu belgeyi alırsınız. O yüzden takviyeci gıda belgesi alan şirketlere gerçekten güvenebilirsiniz. Çünkü devletin onayı ve gücü ve dünya standardı arkasında oluyor. Ve düzenli olarak da takip ediyor devletimiz. Hani bir defa izin verdim, hadi bakalım değil. Düzenli olarak müfettişler geliyor. Sürekli bakılıyor, sürekli analizler kontrol ediliyor. En ufak bir şüphede, en ufak bir şikayette tekrar tekrar analizler yapılıyor. Hani bu konuda gerçekten devletimiz çok üst düzeyde ve uluslararası standart. Evet, çok çok teşekkür ederim aydınlattığınız için. Son bir soru.
Evet.
Takviyeci gıdaları alırken neye dikkat etmeliyiz?
Evet. Takviye edici gıdaların üzerindeki etiket bilgilerine öncelikle dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü orada mevzuatın belirlediği, yönetmelik ve tebliğin, özellikle tebliğin belirlediği bazı bilgilerin yer alması gerekiyor. Bunlar neler? İlk etapta biraz önce bahsettiğiniz gibi takviye edici gıda onay numarası. Evet, altını ben de çizeyim. Onay numarası almak kolay bir şey değil. Gerçekten her bakımdan inceleniyorsunuz. O dosya çok kabarık oluyor. Onu biliyoruz.
Şu kaldık.
Çünkü üretiminden, işlemesinden, depolanmasından tüketiciye sunulacak kadar, son noktaya gelene kadar kullanılan ambalajlarından tutun da içerisindeki gıda ürün, takviye edici gıdaya kadar, üzerindeki etiketine varana kadar hem laboratuvardaki değerleri inceleniyor hem kendisi inceleniyor. Dolayısıyla evet, yoğun ve yorucu bir zaman aralığı oluyor ama aldığınıza da değiyor, onu da belirteyim. Çünkü Türkiye'de maalesef gıda terörü denilen bir olay var. Takviye edici gıdalarda da bu çok fazla. Çok fazla karşılaşılıyor bu durumda. Zaman zaman zaten bakanlığımız bunu kendi sayfasında ifşa ediyor. Oradan takip edilebilir. Bütün ürünler belirli dönemlerde ifşa ediliyor. Evet, etiketlerde bakanlıktan alınan onay numarası zorunlu dedik. Üzerinde ilaç değildir diye yazılmak zorunda. Çocukların ulaşamayacağı yerlerde saklayınız. Günlük porsiyon miktarı, yani günlük ne kadar alacağınız, kaç miligram alacağınız ya da günlük bir tablet mi, iki tablet mi alacağınız yazmak durumunda ve günlük porsiyonu aşmayın ifadesi de olmak durumunda. Normal beslenmenin yerine geçmez, hastalıkların önlenmesinde ve tedavi edilmesi amacıyla kullanılmaz. Hamilelik ve emzirme döneminde altını çizerek belirtmek istiyorum. Hastalık veya ilaç kullanılması durumunda doktorunuza danışınız ifadeleri bulunmalı. Etiket bilgilerini dikkatlice okumak lazım. Eğer şüpheye düştükleri bir durumda dediğimiz gibi bakanlığın sayfasına girip onay numarasından ilgili üretici firmayı sorgulayabilirler. Böyle bakanlık dönemsel olarak hem rutin hem şüphe ve şikayet durumlarında ya da bakanlığın normal numune alma, periyodik olarak numune alma dönemlerinde tüm firmalar bu noktada analizlere tabi tutuluyor, ürünler analizlere tabi tutuluyor ve akredite laboratuvarlarda analizlere gönderiliyor. Bunların sonucuna göre, olumlu ya da olumsuz sonuçlara göre durumlar değerlendiriliyor. Eğer olumsuz çıkması durumunda hem yasal işlemler hem de Cumhuriyet Savcılığının suç duyurusuna kadar gidiyor. Bunların hepsi kanun mevzuatlarda yazıyor zaten değil mi?
Evet. Çok iyi aydınlatıcı oldu. Ben de bir örnek, canlı örnek göstermek istiyorum. Mesela ilaç değildir. Ne kadar büyük ve okunaklı değerli seyirciler, gördüğünüz gibi. Mesela bazı firmalarda bu büyüklükte değil, küçük oluyor, yanda oluyor, sağda oluyor, solda oluyor. Bakın devlet bunu bile, hani punto dediğimiz yazı karakteri ve boyutu, bu karakterde, bu boyutta olmak zorundadır diyor.
Tabii ki.
Eğer farklı bir etiket eğer görürseniz lütfen bunu bildirin ve takviyeci gıda sorgulama ekranından siz de bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde mesela omega 3 içeren takviyeci gıda önde de yazmak zorunda. Sonra değerli hocamızın da belirttiği gibi tüm bu mevzuatlar orada işlenmek zorunda. Evet, süper.
Evet. Şöyle Bakanlıkta çalışıyorum, evet, doğru.
Buyurun.
Bu işleri yapıyorum ama ben de aynı zamanda bir tüketiciyim. Normal sivil hayatımda tüketici olduğum için de her türlü etiketi inceliyorum ve anlatıyorum da aslında. İlk başta ben kendim inceliyorum. Neye uygun olup olmadığını. Buna istinaden zaman zaman geçmişte de etiketlerinde yanlış bilgi olup merdiven altı üretici olanları başka illerde olan firmaları da yakalamış bulunuyoruz tabii biz şey olarak böyle.
Evet.
Nasıl diyeyim, işte takviye edici gıda konusunda kısaca dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım size. Umarım faydalı bir yayın olmuştur.
Evet değerli hocam, süper bir geceydi. Kısa öz 5 soruda 5 önemli cevabı aldık. Gerçekten bir ansiklopedik bilgiler gibi bunu biz şimdi kaydedeceğiz. Diğer tüm dostlarımız, izleyecek olanlar da gerçekten birbirine paylaşmasını istiyoruz. Çünkü bilgi paylaşılınca değeri daha da artar ve doğru bilgiyi de doğru kaynaktan öğrenmek lazım. Bugün özetlersek fonksiyonel gıda ve takviyeci gıda arasındaki farkı öğrendik. Takviyeci gıda vücuda destek olmak için eğer bir eksikliğimiz varsa bu destek olarak verilir. Ama vücudun zaten bağışıklık sistemi gerekli askerleri üretir ve gerekli savaşı da yapar. Eğer hele bu dönemlerde, şimdi Covid'in sayıları yine artmaya başladı. Bir 2-3 ay sonra işte Eylül 15'ten sonra okullar açılıyor vesaire. Bu yüzden değerli dostlar, bir 30-40 sene önceki bitkiler, sebzeler, meyveler ya da yediğimiz herhangi bir şey eski doğallığında da olmadığını hepimiz farkındayız. Bu yüzden vücudunuzdaki eksikleri lütfen doktorunuzla hastaneden öğrenin ve bununla ilgili tabii önce doğalına, doğal sebze, doğal meyve bulabiliyorsanız hani doğal şeyleri yiyin ama eksikler varsa da bunu lütfen tamamlayın ki bağışıklık sisteminiz gereğini yapsın. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Aysun Hanım'a, bakanlığımıza gerçekten bu doğru yasaları çıkardığı için ve takip ettiği için. Takibi çok çok önemli. Hepinize iyi bir akşam dilerim. Güzel bir Temmuz ayı dilerim ve şimdiden Kurban Bayramınız da mübarek olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkürler. Ben de sizin nezdinizde tüm yayına katılan ve tüm arkadaşlara, herkese Adana'dan selam, sevgiler. İyi bayramlar diliyorum. Çok teşekkür ederim bu akşamki yayında. Birlikte olmak çok güzeldi. Onur duydum. Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Sağ olun.